Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır video gelmiyordu. Evet.
Şimdi geliyor ama.
Aynen.
Taktikle mega açıyorum.
Sırada arkadaşlar. Kanka benim Byron'la herhalde görevim var. Ee, arkadaşlar mega kutum var. Evet, mega kutu bildiğiniz. Bildiğiniz bakın mega kutu.
Byron da çıktı Burak gibi.
Byron e, evet küçük kutudan çıktı arkadaşlar. Yani şundan çıktı. Tam da bundan çıktı.
Videosunu çekmek isterdik ama
Ama çıkacak mı çıkmayacak mı onu bilemezdik. Evet, taktiğimizi yapmadık arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bizim taktik.
biliyorsun değil mi taktiği?
Biliyorum kanka. Bir dakika. Çık, şey çıkma taktik şeylerine bakayım bir.
Biliyorum.
İyi.
Kanka.
Kanka süper ender çıkması bir.
Oo. Çok hemen çıkabilir. Süper Ender.
Arkadaşlar.
Bir.
Dur olmadı da.
Bir.
Bir, iki, üç, dört, beş ve altı.
iki, üç, dört, beş, altı, tamam.
Çıkıyoruz.
Yavaş biraz zıplasın kutunun içeride.
Evet arkadaşlar.
Giderini getir.
Kutu zıplasın. Evet.
Hemen açma, sakin ol.
Hemen açmıyorum kanka ya. Ben de ha?
Bakmasak mı lan? İki tane tıkla bakma. Heyecanımız olsun. Şöyle yapalım, iki tane tıkla bakma. Niye de bakalım.
Abi.
Bu aç.
Hayır. Biraz daha zıplasın. Şöyle okşayalım kutumuzu. Okşadık ve açtım. Oldu.
Altı.
Oldu.
Tamam kanka. Tamam. Kanka, arkadaşlar bu taktik oluyor. Ben yine de dedim.
Oluyor arkadaşlar. Oluyor.
Yine de dedim oluyor bak.
Evet. Açıyorum. Açıyorum.
Ne veriyor kanka?
Bir de şey Ember ya da şey veriyormuş.
Açıyoruz. Oha hala bitmedi mi lan?
Ay.
Abi kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Dönüyor lan, dönüyor.
Bak diğer videoda da çık.
Ay arkadaşlar kanalıma abone olup ee,
Diğer videoda da çıkartmıştık. İnanmadınız. Aslında bilmiyorum ya.
bakmayacağız. Bakmadım.
Ne çıktı lan? Arkadaşlar bu taktik işe yaramıyorsa piç.
Çak, Surge çıktı. Surge çıktı. iki yüz jeton katlayıcı Surge.
Kardeşim bu taktik.
Ben bu hesabı bir daha şey yapmayacağım. Ee, şeyden çıkmayacağım.
Arkada bir dahaki videoda bir dahaki videoda hesap çalma videosu olur.
Gir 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 gir. Gir. Evet. Bir sürü hesap çaldım. Hepsi de hiçbiri de kilitli değil arkadaşlar.
Şu anda Burak heyecanını gidermeye çalışıyor.
Ben öleceğim he.
Bu taktik oluyor muymuş? Bu videonun Surge'ün Surge için.
Oluyor abi. Bir de ben Leon... Aa, evet. Surge çıkıyor arkadaşlar. Kanıtlı. Gördüğünüz gibi.
Aynen.
İlk önce videoma sen like atıyorsun video.
Bu taktiği yapıyorsunuz. İnanmadıysanız yapın, çıkıyor. Gerçekten çıkıyor.
Çıkıyor abi, ben inanmadım. Ama ilkinde de inanmamıştım. Şimdi inanıyordum. Çünkü çıkıyor, onu biliyordum. Kanka yardım edeceğim mi?
Bu taktiği yaparsanız gerçekten verecek arkadaşlar. Ben ben ben
Bu Frank hayırdır? Kim lan? Özür dilerim.
Hayır oğlum, kime de?
Ben onu aldım, o beni aldı. Yok sen onu aldın.
Onu Ananı.
Helal.
Ay.
Helal sana, helal sana.
Ben burada kusayım en iyisi.
Arkadaşlar videoya girdiğim için telefonumda o kadar güzel değil.
Ananı.
Videoya girdiğim için oyun biraz kasabilir.
Arkadaşlar efsaneviden de daha değerli.
Arkadaş aynen ha.
Kromatik. Bir de senin sansın.
Efsaneviden daha mı iyi kronomatik?
Evet kromatik değil mi? Evet. Biliyor musun?
Elif bunu gördün mü çıldıracak.
Aynen.
Elif'te var mı Surge?
Yok. O da bire gitti.
Furkan da çıldıracak.
O da o gitti zaten. Parayla aldığı için daha da çok gitti.
<laughs> Oy onu aldım.
Sen bedavadan çıkar.
Ben onu aldım. Abi harbi ya. Aha alırsın var ya onu.
Ama ben kaçayım ya.
Arkadaşlar oynayamadım çünkü heyecandan oynayamıyorum.
Abi ben de şok oldum. Arkadaşlar sizin de oyuncu çıktığı anı görmeniz lazımdı. Değil mi?
Hangisi?
Çıldırdık ya.
Hop ben bir zıplayayım.
Bu taktik oluyor bak, tekrar söyleyeyim, yapın. Çekinmeyin, diğer videoda da Jack'i çıkarttı. Bu videoda Surge. Burak şimdi feci kasacak onu.
Yani abi. O tek attı.
Tek atar çünkü.
Kanka yandık. Aa bana şey gelecek. Ne yaptın? yedi saniye ölme. yedi saniye. üç saniye. Ee ben yine sen de bana artı gelecek ki kanka.
Bilmiyorum.
Şimdi biçtim oğlum size.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olup videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Onunu bana bunlar niye tek atıyor? Çünkü he?
Yükü çok. Yükü çok.
Kanka ben sevinçten oynayamıyorum ki.
Arkadaşlar Burak çok öldü.
Byron çıktı.
Burak dayanmaya çalışıyor.
Ay bak Byron var.
Bayramlısı nasıl Surge verdi lan?
Harbi Byron var. Az önce bir de arkadaşlar onu satıyor.
Öldüm.
Oy ben geldim.
Olsun yine de çıktı mı?
Ay çıktı. Abi bak az önce
Montaj falan değil bak, montaj falan değil.
montaj stars al beni. Bir de alıyormuş.
Montaj tarzı al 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 al.
Al beni. Arkadaşlar bildiğimiz bak yanlış yere girdim. Şundan az önce bakın. Nerede? Şundan şey çıktı. Ne çıktı?
<laughs> Surge.
Heh. Yok lan bundan heh, bundan kar çıktı şu küçük büyük kutudan.
Hayır Byron. Bana da Lou çıkmıştı çok önceden. Bakın görebilirsin.
Arkadaşlar şu büyük kutudan kar çıktı. Mega kutudan Surge çıktı. Savaş kutusundan da abi Byron çıktı.
Karla inanmazlar belki göster.
He karla inanmazlar. Ama inanırlar benim takipçilerim. Bakın arkadaşlar bir daha yeni.
Sıfır kupa.
Sıfır kupa.
Gördüğünüz gibi abi. Bu taktiği yapın gerçekten.
Gerçekten veriyor. Çok ciddiyim, gerçekten veriyor.
Oyun sever içeriğinden benim kanalımda onun taktikleri var.
Şş, şş.
Anlatmıştım. beş yüz onu Surge'e verirsen.
Bunu Surge'e vereceğim zaten. Görev bakalım. Görev görev. Surge'le görevimiz var mıymış?
Kanka benim de bir görevimi yapsak şekil olur yani.
He?
Benim de bir şey yapsak güzel olur.
dokuz düşman yok et var.
on beş on beş düş düşman yok et var.
Aynen onu yapacağız.
Neyse arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun.
Aynen arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun.
Abone olup like atmayı unutmayın. Haydi babuşlar.
Aynen o kadar unutmayalım.
Bunu abone olun.
Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi bu taklidi yapın ha. Surge çıkıyor. Bay bay.